Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara, sana doğru uzanan çaresiz ellerimi. Sırrımı söylüyorum vefakar balıklara, yalnız onlar tutacak bu dünyada yerimi. Koy verip telli pullu saçlarımı rüzgara, bir çocuğun ardına düşen heykellerimi, peygamber çiçeğinin aydınlığında ara. Bir çevre sağ elimden bulanık suya düştü ve boğazımı sıktı parmaklar ince, uzun. Günahkar toprağıma saçından bir tel düştü. Sana ne olmuş Roza? Bir derde tutulmuşsun. Bir ekmek kadar aziz fikirler böyle pişti. Noel ağaçları ve manolyalar kahrolsun. Bir çevre sağ elimden bulanık suya düştü. Şu şapkayı çıkarıp atıyorum ırmağa. Her şeyim sizin olsun. Hep sizin kesik başlar. Rüyasında örümcek başlarsa ağlamaya, içine gül koyduğum tüfek ölmeye başlar. Günahını sırtına yüklenen kaplumbağa gibi ölüm önünde özbenliğim yavaşlar. Öyleyse şu şapkayı fırlatayım ırmağa. Bu erkekler kokuyu kediler gibi alır ve kediler her gece sürünür yastıklara. Denizleri bahtiyar eden günler kısalır. Satılmayan çiçekler zehirli ve kapkara. Unutulmuş erkekler ve kadınlara kalır. Bir geyiğin gözleri düşer eriyen kara ve erkekler kokuyu kediler gibi alır. Ve yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık ve toprağın rüyaya yılan gibi girişi. Sana da Monna Rosa taş bebeği bıraktık. Ellerinde kılçıklı balıkların bir dişi. Senin hatıran gibi büyük, yeni, karanlık. Senin hatıran kadar Allah ve şeytan işi ve yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık. Bugün yalnız yağmura tahammül edeceğim. Ta boğazıma kadar çıkan deli yağmura. Tüyüme horozdan çok itimat edeceğim. İtimat edeceğim şu belalı yağmura. Ruhuma bayrak yapıp ben teslim edeceğim. Asılmış bir adamın iki eli yağmura, bugün yalnız yağmura tahammül edeceğim. Bir tren ışığına, güneşe çekmek seni ve bir şehir yaratmak ruhundan gülce diye, parçalanan gemiyi ve yırtılan yelkeni katıvermek sessizce söylenen bir türküye.
Ve sonra bir köşede öldürmek ölmeyeni ve son vermek bitmeyen bu bitmeyen şarkıya, bir tren ışığına, güneşe çekmek seni. Sana tavus kuşunun içime girdiğini son, en son söz olarak söylemek istiyorum. İçime girdiğini, tüyünü yolduğunu son, en son söz olarak söylemek istiyorum. İçimde tavusların bir bir kaybolduğunu, bana da bir çift ak kanat kaldığını son son söz söylemek istiyorum. Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara, sana doğru uzanan çaresiz ellerimi. Sırrımı söylüyorum vefakar balıklara, yalnız onlar tutacak bu dünyada yerimi. Koy verip telli pullu saçlarını rüzgara, bir çocuğun ardına düşen heykellerimi peygamber çiçeğinin aydınlığında ara. Üstad Sezai Karakoç'a saygılar.